Merhaba, esenlik üzerinize olsun. Şimdiki mezmurda yürekten Tanrı'ya yapılan dua, serzeniş nasıl oluyor ona bakacağız. Mezmur beşte en çok sevdiğim ayetlerden biri, ismim ve soy ismim de içinde yer alıyor. Umutla beklerim diyor. Beşinci mezmur. Sözlerime kulak ver ya Rab, iniltilerimi işit. Feryadımı dinle, ey kralım ve Tanrım, duam sanadır. Sabah sesimi duyarsın ya Rab, her sabah sana duamı sunar, umutsuzluğa beklerim. Çünkü sen kötülükten hoşlanan Tanrı değilsin. Böbürlenenler önünde duramaz, bütün suç işleyenlerden sen nefret edersin. Yalan söyleyenleri yok edersin. Ya Rab, senin eli kanlardan, aldatıcılardan tiksinirsin. Bence bol sevgin sayesinde kutsal tapınağına gireceğim. Oraya doğru saygıyla eğileceğim. Yol göster bana doğruluğunla ya Rab. Düşmanlarıma karşı yolunu önümde dizle. Çünkü onların sözüne güvenilmez, yürekleri yıkım dolu. Ağızları açık birer mezardır. Yaltaklanır dururlar. Ey Tanrı, onları suçlu çıkar. Kurdukları düzen yıkımlarına yol açsın. Kov onları sayısız isyanları yüzünden, çünkü sana karşı ayaklandılar. Sevinsin sana sığınan herkes, sevinç çığlıkları atsın sürekli. Kanat ger üzerlerine. Sevinçle coşsun adını sevenler sende. Çünkü sen doğru kişiyi kutsarsın ya Rab, çevresini kalkan gibi lütfunla sararsın. Amin.